Diyor ki İranlı bir tüccar vardı. İranlı bir tüccar zengindi. İşi baya genişlemişti ve de yurt dışıyla da çalışmaktaydı. Yani bir İranlı olarak düşünün ki geliyor Türkiye'de, Almanya'da, Hollanda'da, sağda solda çeşitli şirketleri var ve de her tarafta çalışıyor. Eli kolu baya bir geniş. İşinden dolayı da sağa sola fazladan yolculuk yaptığı için oğlu da bunun yanında bu yolculuklara çıkıyor. Diyor ki bir gün oğlu döndü babasına, dedi ki baba, ben İranlı bir kadınla evlenmek istemiyorum. Ben Avrupalı bir kadınla evlenmek istiyorum. Bu tüccarın kendisi de dindar bir insan olduğundan dolayı bunun bu sözüne üzüldü. Dedi ki oğul, yabancıların kültürü bizimle farklıdır. Onların yaşam tarzı bizimle farklıdır. Sen gel bu sevdadan vazgeç. Gidelim sana İran'da istediğin gibi bir kız alayım, evlen, daha mutlu olursun. Dedi ki olmaz, ben İranlıları da gördüm, Avrupalıları da gördüm. Ben illa da Avrupalı birisiyle evleneceğim. Babası üzgün bir şekilde ne yapacağını şaşırdı. Aradan bir müddet geçtikten sonra Meşhed'deki otel sahibi bir tane dostu bunu arıyor. Hal hatır sorduktan sonra diyor ki İmam Rıza'nın türbesinin temizlenme zamanı gelmiştir. Bana da bilet aldılar. Ben de inşallah o temizlenme merasimine katılacağım. Bu tüccar o arkadaşına rica ediyor. Diyor ki bak eğer imkanın olursa benim ve de oğlum için de birer bilet al, biz de gelelim o merasime katılalım. Yılda bir kez ya da birkaç kez İmam Rıza Aleyhisselam'ın türbesinin, o mezarın bulunduğu mekan temizleniyor. Onlar orayı o birkaç özel kişi o özel bölümü temizlerken diğer o davet edilmiş olan kimseler de dışarıdan o merasimi seyrederler. Diyor ki mümkünse benimle oğlum için de birer bilet al, biz de o merasime katılalım. O otel sahibi bir müddet sonra bunu arıyor ve de diyor ki müjde olsun ki sana ve oğluna da bilet aldım, gelebilirsiniz. Diyor ki ben de oğlumu aldım, birlikte geldik İmam Rıza Aleyhisselam'ın ziyaretine, türbesine ve de o türbenin temizlenme merasimine de katıldık. İçerideki o özel şahıslar o kabrin üzerini falan temizlerken onlardan bir tanesine dedim ki oradaki tozlardan az bir şey bana da ver, teberrük olarak yanıma alayım. Adam da benim sözüme baktı, az bir şey o tozlardan aldı, neye koyayım neye koyayım derken orada yere düşmüş olan bir tane kağıt parçasını aldı, onun içerisine tozu koydu ve katladı bana verdi. Diyor ki ben de onu aldım, aldıktan sonra da verdim oğluma, dedim ki al bunu eve götürürsün, teberrüktür. Oğlum da onu aldı. Oğlu eve gittikten sonra Diyor ki bakayım bu toprak nasıl bir şey? Bu toz toprak nasıl bir şey? Kağıdı açıyor, kağıdı açtığı zaman toprağa bakarken bakıyor ki o kağıtta birisi bir şeyler yazmış. Başlıyor okumaya. Orada bir kız şöyle noktalar yazmış, şöyle cümleler yazmış. Esselamu aleyke ya İmam Rıza. Ey İmam Rıza, ben yaşı ilerlemiş bir kızım. Babam da belediyede çöpçülük yapıyor. Çöpçülük yaptığından dolayı da babam çöpçü diye kimse de gelip benim kapımı çalmıyor. Yani benimle kimse evlenmek istemiyor. Babamı, babamın mesleğini hafif gördüklerinden dolayı. Yaşım da ilerledi ve bu saatten sonra da başka hiçbir ümidim de kalmadı. Elimden tut. Bu genç bu kağıdı okuduktan sonra hemen babasının yanına geliyor, diyor ki baba ben evleneceğim kızı buldum. Diyor ki oğul kimdir bu? Diyor ki bu kağıdın sahibi. Gidip bunu bulacağız. Gidip bunu bulacağız ve de bununla ben evleneceğim. Oğul etme eyleme, kızı daha görmedin, bilmiyorsun kimdir, nedir. Diyor hayır ben bu kağıdın sahibiyle evleneceğim. Geliyorlar belediyeye, belediyeden soruyorlar adamın adını, ismini, her şeyini buluyorlar ve de geliyorlar bu çöpçü kardeşimizin kapısına ve de kapısını çalıyorlar. Düşünün maddi durumun nasıldır? Yani normal bir evde kalıyorlar, geçimleri de belli. Bir anda kapılarını çalıyorlar. Kapıyı çalan da kim? Son model arabayla gelmiş olan zengin bir baba ve de oğul. Selamun aleyküm, aleykümselam. Filani sen misin? Evet benim. Diyor ki ayıp olmasa senin evinde kızın mı var? Diyor ki evet var da hayırdır. Diyor hayırdır, hayırdır. Eğer izin verirsense gelelim evinde bir bardak çay içelim. Adam şaşkın bir şekilde diyor ki tamam buyurun gelin içeriye buyurun. Fakir adamın evine o zengin insanlar giriyorlar. Baba şaşkın, evdekiler şaşkın. Çay hazırlanıyor, çay getirildiğinde tabii ki kız da meraktan diyor ki acaba bunlar kimdirler eve geldiler. O da öyle bakınca çocukla göz göze geliyorlar. Çocuk diyor ki baba ben bunu alacağım. Diyor ki oğul bunlar fakirler. Diyor ki olsun sen zengin insansın. Yeni bir ev alırsın. Maddi durumlarının düzelmesini sağlarsın. Olsun zenginleşirler yine de alırım. Daha tanımadın, daha bilmiyorsun, diyor ki olsun diyor. Ben tanıyacağım kadar tanıdım. Orada kızı istiyorlar babasından. Babası şaşkın bir şekilde kız da istiyorsa tamam sorun değil. Nikahları kıyılıyor. Nikahlar kıyıldıktan aradan birkaç gün geçiyor. Kız hala inanamıyor. Oğlanla oturdukları bir esnada diyor ki ya sen gerçekten benimle evlenmek mi istiyorsun? Diyor ki ya zaten evlendik ki biz. Biz evlendik. Diyor o zaman bana söyle. Seni benim kapıma kim yönlendirdi?
Sana beni kim tanıttı? Cebinden kağıdı çıkarıyor ve de gösteriyor. Diyor ki seni bana bu kağıt tanıttı. Diyor ama ben bu kağıdı atmıştım o kabrin içine. Oradan sana nasıl ulaştı? Diyor ki ağa insanın elinden tutmak istiyorsa bir şekilde tutacaktır. Tutuyor da.